Para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak, YouTube kanalında özel açıklamalarda altın fiyatlarıyla ve dolar fiyatları ile ilgili olarak dikkat çeken değerlendirmelerde bulunduktan sonra kripto para hakkında da açıklama yaptı. Kripto paralarda son günlerde kabus yaşanmaya devam ediyor. Gelen son dakika bilgilerine göre tüm kripto paralarda sert bir düşüş meydana geldi. Yaşanana düşüşle birlikte B T C aniden bin dolardan fazla gerilerken Ethereum fiyatında da yüz dolardan fazla bir düşüş oldu. Yaşanan düşüşten sonra kripto para yatırımcıları, coinlerde düşüşün neden meydana geldiğini araştırmaya başladı. Yatırımcılar tarafından güvenli liman olarak görülen altın fiyatlarındaki hareketlilik sürüyor. İki gün önce Binance'ye açılan kripto para soruşturması sonrası sert gerileyen, önceki gün tepki alımı ile biraz toparlanan kripto paralara tepki alımı da ilaç olmadı ve bugün ciddi bir düşüş daha görüldü. Yaşanan düşüş yatırımcıları tedirgin etti. Ünlü ekonomist Hatice Kolçak, kripto paralarla ilgili yaptığı son dakika açıklamasında yükselir mi düşer mi yorumlarını paylaştı. Kolçak tahmininde şu ifadeleri kullanarak yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Bitcoin'de de bana göre, biliyorsunuz S E C olayı var, ağır suçlamalar var. Orası kriptoları baskılıyor. Ciddi bir satış geldi. Dün gelen veriye de tepki veremedi. S E C olayı sıkıntılı. Bunun çözülmesi lazım. Bitcoin tehlikeli bir yerde. Kısa vade için pozisyon yirmi altı bin dolar üzeri açılmaz. yirmi beş binler sıkıntılı seviyeler. yirmi beş bin iki yüz kırk beş in altına gelmemesi gerekiyor. Kısa vadede yirmi yedi bin iki yüz elliyi geçmesi lazım. Bitcoin'de biraz beklemede kalmayı tercih ederim. Şimdi yükselişi kısa vade için vermiyor. Şu S E C olayının sonuçlanması ya da rahatlaması gerekiyor. Çünkü bunun arkasının daha da büyüyerek gelme ihtimali var. Altın piyasasında oldukça karmaşık bir fiyatlama meydana geliyor. Ons altın fiyatında dar bir bant aralığında sıkışmışlık yaşanırken, gram altında ise dolar kuru desteği ile çok yüksek fiyatlara ulaşıldı. Hatta altın piyasasının uzmanlarının yıllık tahminlerine gram altında altıncı ayda ulaşıldı. Gram altında meydana gelen bu fiyat değişiminin ardından yatırımcıların da pozisyonları değişmeye başladı. Gram altın almak için kuyumculara çok yoğun talepler olurken kuyumculardan çok kritik uyarılar da geldi. Kapalı çarşıda yirmi yıldır kuyumculuk yapan esnaflardan Kemal Erdoğan bir değerlendirme yaparak, gram altında çok hareketli bir haftadan çıktık.
Dolar kuru sert yükselince bunun gram altına yansıması olacaktı. Haliyle bin beş yüz Türk lirası üzerinde fiyatları gördük. Şu anda bin beş yüz T L'nin hemen altında fiyatlanıyor. Müşterilerimizden altın bozduran artık kalmadı. İnsanlar altın varlıklarının yanına yeni yatırımlar eklemek için altın almaya başladılar. Gram altında şu andaki fiyatları bir daha bulabilmek mümkün olmayacak. Gram altın fiyatı çok daha yukarılara gidecek, dedi. Altın piyasasına dair değerlendirme yapan bir diğer kuyumcu esnafı Selçuk Özgür, bu yeni haftada altın fiyatlarında akılları çok karıştırabilecek fiyatlar görebiliriz. F E D faiz kararını açıklayacak ve eğer faiz artırımı yaparsa ons altında bir geri salınma olabilir. Bu da gram altını etkileyebilir. Ancak dolar kurunda yükselişlerin süreceğini tahmin ediyoruz. Bir noktadan sonra düşüşlerin dengesi sağlanacaktır. Altın yatırımcısı soğukkanlı olmalı ve panikle hareket etmemelidir, ifadelerini kullandı. Kuyumcu esnaflığı yapan Mehmet Üzülmez ise bir detaya dikkat çekerek, altın yatırımı insanoğlunun çok uzun zamandır yaptığı yatırımların başında geliyor. Altın hiçbir zaman kaybettirmemiş. En kötü finansal ortamda bile altın fiyatları yükselmeyi başarmış. iki bin yirmi üç yılının geri kalan bölümünde hem dünyada hem de ülkemizde çok önemli ekonomik gelişmeler olacak. iki bin yirmi üç yılı tamamlanmadan gram altının iki bin Türk lirası seviyesini göreceğini düşünüyorum. Dolar kurundaki yükselişler bu fiyatı mümkün kılacak. Ayrıca unutulmasın, yıl bitmeden F E D'den bir faiz indirimi sinyali de gelecek. O zaman tahminlerin ötesinde fiyatlamalar göreceğiz, şeklinde konuştu. Sivas ilinde kuyumcu olan Tayyip Urfan yatırımcı için önemli açıklamalar ve önerilerde bulundu. Urfan yirmi dört ayar saf çekme altın ile ilgili bilgiler paylaştı. Açıklamasına göre ekme altın yirmi dört ayar saf altın ve paketsiz haliyle silindir işleminden geçer, paketli olan çekme altınlar da var ve bu altınların kayıpları daha az. Urfan paketli de paketsiz de kesme altının daha avantajlı olduğunu ancak yatırımcının bunu çok bilmediğini, bunların bilezik atölyelerinde kullanıldığı için çok bilinmediğini ancak kar elde etmek isteyen vatandaşın çekme altından kırının daha yüksek olacağını söyledi. Aynı zamanda Urfan tarafından yapılan açıklamalar kapsamında bu altınların bozdurulurken on on beş Türk lirası bir makas aralığı olduğunu, en güzel yatırım aracı olduğu, bütün meslektaşlarının bildiği yirmi dört ayar saf altının ülkemizde ve tüm dünyada kolaylıkla bozdurulduğunu, bu altın değil diyenlere kulak asılmaması gerektiği ve diğer altınlardan daha kazançlı olduğu öğrenildi. Urfan açıklamasının devamında şu sözleri söyledi, bu altın silindirden geçiyor. İstenen gramda alınabilir. Biz kesip verebiliyoruz. beş, yirmi, elli grama kadar alınabilir.
İsterlerse bir kilogram istesinler silindirden geçip alınıyor. Paketlisi ile arasında on on beş Türk lirası bir fark var. Kazanç olarak düşünüldüğü zaman paketliden daha iyi. Belirttiğim gibi makas aralığı daha düşük ve kazancı çok. Vatandaşımızın tatmin olacağı rakamlar. Yatırım yapacak vatandaşlar yirmi dört ayar saf çekme altın alabilir. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş T V yüz nokta com'daki köşe yazısında doların çıkacağı seviyeden altın ve gümüş piyasasındaki son duruma, Borsa İstanbul'daki gelişmelerden dünya piyasaları kadar bu hafta yaşanacak gelişmelerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Yeni haftada piyasaları oldukça yoğun bir ekonomi gündemi bekliyor. Yurt içinde kabine toplantısı sonrası yapılacak açıklamaları, ekonomi yönetiminin yeni yol haritasını ve T L'nin performansını takip edeceğiz. Yurt dışında F E D, E C B ve B O Y faiz kararlarını takip edeceğiz. Geçen hafta sert değer kayıpları yaşanan kripto para piyasaları yakından takip edilecek. Türkiye'nin gündemi, dolar, yeni zamlar ve para politikaları. Geçen haftayı yirmi üç otuz sekizden tamamlayan dolar, Türk lirası kurunda hedef neresi, yeni ekonomi yönetimi açıklama yapacak mı gibi soruların cevabı aranacak. Yeni kabinenin ikinci toplantısı çarşamba günü gerçekleşecek. Öncelik ekonomi olduğundan dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları piyasalar açısından önemli. Asgari ücret, memur zamları konusu bu haftanın önemli bir başlığı olacak. Yurt dışında Amerika Merkez Bankası, F E D çarşamba, Avrupa Merkez Bankası, E C B Perşembe günü, Japonya Merkez Bankası, B O Y günü faiz kararlarını açıklayacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde Salı, Avrupa'da Cuma günü açıklanacak enflasyon verileri küresel piyasalar için çok önemli bir veri. Bir önceki toplantısında yirmi beş baz puan faiz artıran F E D'den Haziran toplantısında faiz artışı beklenmiyor. F E D kararından sonra Başkan Jerome Powell'ın saat yirmi bir otuzdaki açıklamaları piyasalar açısından önemli. Perşembe günü saat on dört sıfır sıfırda faiz kararını açıklandıktan sonra Başkan Christine Lagarde'nin saat on beş kırk beşteki basın toplantısı da önemli olacak. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's Cuma günü Türkiye için olası raporunu yayımlayacak. BIST yüz Endeksi beş bin altı yüz yirmi altı puandan kapanış yapmıştı. beş bin beş yüz otuz beş beş bin yedi yüz yirmi puan aralığını takip edeceğim. Altında kapanışlar beş bin dört yüz yirmi beş puan, üzerinde kapanışlar altı bin puanı hedefler.
bin dört yüz yetmiş beş lira seviyesinden kapanış yapmıştı. bin dört yüz elli bin beş yüz on beş lira aralığını takip edeceğim. Yoğun ve kritik bir veri haftası olduğundan geniş bant aralığına odaklanmakta fayda var. on sekiz virgül yirmi altı lira seviyesinden kapanış yapmıştı. on yedi yetmiş on sekiz doksan sekiz lira aralığını takip edeceğim. Veri akışı belirsiz olduğundan geniş bant aralığına odaklanacağım.